İki zarın havaya atılma olayında zarların üst yüzüne gelen sayıların çarpımının çift olma olasılığı nedir? İki sayının çarpımının çift olması için arkadaşlar birisi tek, birisi çift, birisi çift, birisi tek ve yine birisi çift, birisi çift olabilir. Böylece ilk zar birinci zardan tek gelme olasılığı nedir? 1 bölü 2. Çünkü 3 tane tek var, 3 tane çift var. İkincisinden çift gelme olasılığı 1 bölü 2. Yine birincisinden 1 bölü 2, ikincisinden 1 bölü 2. İşte bak burada şu önemli arkadaşlar. Zarlar ama hocam özdeş değil mi? Burada benim karşılaştığım en ciddi sorulardan bir tanesi bu oluyor. Hatalı sorulardan bir tanesi. Şimdi siz zarı attığınız zaman birisi işte buraya düşüyor, birisi buraya düşüyor. Sonuçta bu birinci zar, bu ikinci zar. O yüzden arkadaşlar böyle bir zemini boyar gibi özdeşlik manasında sakın düşünmeyin. Bunlar sonuçta iki tane zar ve birbirinden bağımsız iki zar. Buna tek gelmesiyle buna çift gelmesi, buna çift gelmesiyle buna tek gelmesi tabii ki farklı durumdur. Bu ilk soru için söyleyeyim. Sonra diğer sorularda da eğer böyle bir durum aklınıza gelirse hemen engellersiniz. Böylece arkadaşlar ikisinin de çift olma olasılığı 1 bölü 2, 1 bölü 2. Böylece toplamları 3 bölü 4 oldu. İkinci yol şunu da diyebiliriz. Tüm durum eksi arkadaşlar istenmeyen durum. O da nedir? Tüm durum 1. Bir şeyin kesinlikle olma olasılığı 1'dir arkadaşlar. Olmama olasılığı ne? İkisinin de tek olması. İkisinin de tek olma olasılığı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den. Bakın cevap yine böyle 3 bölü 4 geliyor. İki madeni paranın havaya atılma olayında paraların farklı gelme olasılığı nedir? Bu şu demek arkadaşlar. Bir tanesi yazı gelecek, bir tanesi tura gelecek veya bir tanesi tura gelecek, biri yazı gelecek. Dolayısıyla 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 artı yine 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2. Bakın arkadaşlar zar sorularında olduğu gibi iki tane para attığımız zaman bunlar birbirinden evet görünümleri özdeş ama iki tane para birincisi ve ikincisi aslında yani. Birinci para ikinci para olarak düşünmeniz lazım. Bu yüzden sıralama önemlidir. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 diye bırakıp 1 bölü 4 derseniz durduk yere sorunuz yanlış olur. Cevabımız bu yüzden toplayınca bakın 1 bölü 2 oldu C şıkkı. 3 kız ve 4 erkekten oluşan bir öğrenci grubundan rastgele seçilen 3 kişiden ikisinin kız ve birinin erkek olma olasılığı kaçtır? 2 tane kız, o zaman 3 kızdan 2 tanesini seçeriz arkadaşlar. 4 erkekten de bir tanesini seçeriz. Normalde tüm durumlarımız nedir? 7 kişiden 3 kişi seçmektir. İşte bu kombinasyon yoluyla yapma arkadaşlar. Böylece 3 çarpı 4 bölü 7'nin üçlüsü 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 faktöriyel yani sadeleşir. Böylece 12 bölü 35 olur A şıkkı.
Seçme sorularında ben mümkün olduğunca kombinasyonla yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Payda bir kombinasyon, payda da bir kombinasyon. Olasılık da gerçekten diğer konularda olduğu gibi yine çok fazla soru çözmek lazım. Çözdükçe arkadaşlar böylece şeyi anlıyorsunuz. Acaba ben burada saf olasılıkla 1 bölü 2, 2 bölü 3 tarzında mı yapacağım? Yoksa kombinasyon yoluyla mı yapacağım? Yoksa permütasyon yoluyla mı yapacağım? Eksikleriniz varsa lütfen permütasyon ve kombinasyonu çok iyi çalışın. O konuları iyi öğrenirseniz bu konuda çok rahat etme şansınız var. 3 madeni paranın havaya atılma olayında ikisinin yazı, birinin tura gelme olasılığı nedir? Dediğim gibi arkadaşlar başka sorularda da söylüyorum, konu anlatırken de söylüyorum. 3 madeni para, birinci para, ikinci para, üçüncü para olarak düşünmeniz lazım. Sıralama önemlidir. Sonuçta paralar böyle düştüğü zaman hani yere farklı yerlere düşüyorlar, üst üste düşmüyorlar malum. Haliyle bundan dolayı birinci, ikinci, üçüncü mevzusu yapmanız lazım. Sıralama önemlidir. Yani ne diyeceğiz? İkisinin yazı, birinin tura gelme olasılığı ama burada şöyle de olabilir. T, Y, Y şeklinde falan da olabilir. Ne dememiz lazım o zaman? 1 bölü 2 üzeri 3, tamam, bu cepte duruyor zaten. Bir kere bir paranın yazı gelmesi de tura gelmesi de aynı olasılıktır. 1 bölü 2'dir. İkinci de 1 bölü 2'dir. Üçüncü de 1 bölü 2'dir. Ancak bu sıralama değişebilir. Orada da 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel tekrarlı permütasyon kullanacaksınız. Bu yüzden cevabımız 3 bölü 8 olacak. Basit ama önemli bir şeydir arkadaşlar. E şıkkı oldu. A1 tam sayı A1 2 3 4 5 ve B0 1 2 4 6 8 olmak üzere A kartezyen B kümesinin elemanlarından biri seçiliyor. Seçilen elemanın A2A biçiminde olma olasılığı kaçtır? Birincisinde 5 tane eleman var. İkincisinde de 6 tane eleman var. Ne yapacağız? 5 çarpı 6'dan 30 tane eleman var arkadaşlar. Bu tüm durumlar. İstenen durum ne olması lazım? A'ya 2A. Yani 1, 2, evet. 2, 4 var, evet. 3, 6, evet var arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Bir de 4, 8 varmış, unutmayalım. Böylece toplamda istenen durum gördüğünüz gibi 4 tane sadece. Haliyle 4 bölü 30'dan 2 bölü 15 oldu. A şıkkı. İki şeye dikkat edeceğiz. 1, üstlerine turuncu gelmesi. 2, A, B, C'yi arkadaşlar rastgele sıralıyoruz. Burada bunları sıralamayı da unutmayacağız. Yani sorunun içinde şu görüntü önemli. A, B, C sıralanması da olabilir. A, C, B falan da olabilir. Yani ne yapacağız? En sona saklayayım onu. 1. Turuncu gelme olasılığı nedir? 3 bölü 6. İkincisine turuncu gelme olasılığı 4 bölü 6. Üçüncüye turuncu gelme olasılığı 2 bölü 6. Bir de bunları arkadaşlar 3 faktöriyelle çarpmalıyız. Çünkü A, B, C de sıralanmalı kendi içinde. Böylece şu 6'lar gider. Bundan sonra burası 1 bölü 2 oldu. Şu 2 bölü 6 da sadeleşti. Şunla 1 bölü 6 4 ile çarparsak sadeleştirince 2 bölü 3 yaptı arkadaşlar. A şıkkı. Sıfırdan farklı rakam seçeceğiz. A B şeklinde arkadaşlar. O zaman bir kere A'ya kaç tane seçme hakkımız var? 9 tane. 9 taneden bir tane A'ya seçeceğiz. B'ye kaç seçme hakkımız var? 9'un birlisi. Paydayı yaptım şimdi. Tüm durumlar. Örnek bir görüntü. 3'ün ikilisi gibi düşünün. Ya da 9'un yedilisi gibi. Bütün ihtimalleri gösteriyorum. Şimdi gelelim artık ikinci duruma arkadaşlar. İkinci durumda istenen durum. İstenen durum olması için ne olması gerekiyor? 1'in birlisi, 2'nin birlisi, 3'ün birlisi, nokta nokta nokta. Pardon, 1'in 2'nin birlisi, 3'ün ikilisi, 4'ün üçlüsü, en son 9'un sekizlisi. Bunlar 1 yapar. Kaç tane eleman oldu? 9 tane. Demek ki 9 bölü 81'den 1 bölü 9 olasılıkmış E şıkkı. A kümesi eksi 2'den 4'e kadar olan tam sayılar. B kümesi doğal sayı dediği için 0, 1, 2, 3. A birleşim B arkadaşlar ne yapıyor? Eksi 2, eksi 1. Tek tek yazayım görünelim. 0, 1, 2, 3, 4. Sonra A kesişim B kaç tane oluyor? A kesişim B'de 0, 1, 2 ve 3. İkisinde de olanlar bunlar. Şimdi A birleşim B'den 3 elemanlı bir alt küme alacağız. A kesişim B'nin alt kümesi olma olasılığı olacak. Bu da ne demek arkadaşlar? Aslında sana mesajı şu. Seçtiğin elemanların 0, 1, 2, 3'ten denk gelmesi lazım. Tüm durumlar normal 7'nin üçlüsü. Ama istenen durum bu 4 taneden hangi 3 tanesini seçersen seç muhakkak A kesişim B'nin alt kümesinin elemanı olur. Böylece 4 bölü 35 olacak E şıkkı. Örnekte göstereyim bakın size. Şimdi 0, 1, 2'yi aldınız diyelim. Zaten bu kesinlikle A kesişim B'nin elemanı. Aynı zamanda zaten A birleşim B'nin elemanı. Yanlış örnek 2, eksi 2, 2, 4 aldınız. Bakın bu A kesişim B'den seçmediğimiz için gördüğünüz gibi alt kümesi olmadı. Bu 8 noktadan rastgele seçilen 4 noktanın bir dörtgen oluşturma olasılığı kaçtır denmiş. Tüm durumlar için 8'in dörtlüsü diyeceğiz. Dörtgen olması için yukarıdan 2 nokta ve aşağıdan da 2 nokta seçmeliyiz. Böylece 4'ün ikilisi 4'ün ikilisi 36 yapacak. 8'in dörtlüsü 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 4 faktöriyel yani 24. Bunları sadeleştirdiğimiz zaman 36 bölü 70, bir daha sadeleştirirsek 18 bölü 35 yani D şıkkı. Bahçenin içine kare şeklinde arkadaşlar parseller yapılmış. Bunlardan seçilen bir tanesinin bahçenin kenarına denk gelme olasılığını soruyor. Örnek şu seçtiğimiz mesela kare bahçenin bir kenarına denk geliyor gördüğünüz gibi. Kaç tane var böyle bu şekilde? Şimdi 20'yi 2'ye bölersek 2 metreymiş her birinin bir kenarı. Burada 10 tane var. 16'yı 2'ye bölersek 8 tane var.
18 çarpı 2'den 36 deriz. Ancak şu köşelerdekine 4 kere bir kere fazladan saymış oluyoruz. Bu yüzden 36'dan 4'ü çıkaracağız. Neden? Bu 10'un içinde de var, 8'in içinde de var arkadaşlar bu köşe. Yine bu da yine aynı şekilde, bu da aynı şekilde, bu da aynı şekilde. Fazladan birer kez saydığımız için gerçekte 32 tane kare var orada. O zaman tüm kare 32. İstenen durum bu. Tüm durumlarda nedir? 10 çarpı 8'den 80 kare tüm karelerin toplamı. Böylece 16'ya böldüğümüzde 2, 16'ya böldüğümüzde 5, D şıkkı oldu. Birim karelere bölünmüş bir kağıt üzerinde A, B, C, D, F noktaları verilmiş. Bu altı noktadan iki tanesi seçildiğinde aralarındaki uzaklığın 2 birimden fazla olmasını istiyor. Aralarında 2 birimden az veya 2 birim olan noktalara bakalım. Bir tanesi bu arkadaşlar. AC arasındaki mesafe kök 2 birim, yani 2'den küçük. Sonra başka var mı bu şekilde? Yine CD arası da bakın 2 birim ama 2 birimden fazla olması gerekiyordu. Böylece toplamda 6 noktamız var. 6 noktadan 2 tanesini rastgele seçtiğimizde tüm durumlar. İstenen durum neydir? 15, yani 6'nın ikilisi, daha doğrusu onu da göstereyim. 6'nın ikilisi eksi 2. İstenmeyen bu iki tanesini çıkardım. 13 bölü 15 oldu. E şıkkı. Önce alttaki durum önemli. Bu alttaki durumda bir tane çekebiliyoruz ya da iki tane çekebiliyoruz. Hangi şarta bağlı peki? Tek gelirse bir top, çift gelirse arkadaşlar iki top seçebiliyoruz. Haliyle tek gelirse tek gelme olasılığı ne? 3 bölü 6. Kaç tane top seçeceğiz? Bir tane. Bir tane top seçtiğimiz zaman sarı gelme olasılığı nedir? 4 bölü 9. Artı diyeceğiz. Çünkü bu başka bir durum. Bununla alakalı değil. Geldik diğerine. Eğer 3 bölü 6 olasılıkla çift gelirse 2 top seçme hakkımız var ve geri bırakmayacağız. Böylece 2 toptan ilkinin sarı gelme olasılığı 4 bölü 9. Artık geri bırakmayacağımız için 8 top kaldı. 3 tane de sarı geldi. Sarı kaldı. Bunların da sarı gelme olasılığı 3 bölü 8. Sadeleştirelim şimdi bunları. 3 bölü 9, 1 bölü 3, 4 bölü 6, 2 bölü 3. Böylece 2 bölü 9 oldu. Burada 4 bölü 8, 1 bölü 2. Yine 3'ler sadeleşirse burası 2. Buradaki 3'ler sadeleşirse bu da 3. 1 bölü 12 oldu. Payda eşitlediğimiz zaman 3 kere 2, 4 kere 2, 8. 1 kere 3, 3, 36, 11 bölü 36'ymış C şıkkı. Herhangi bir satırda dolu gelme olasılığı arkadaşlar 2 bölü 3. Çünkü 2 dolu, 1 boş var.
Sonra yine bakın herhangi bir satırda dolu gelme olasılığı 2 bölü 3, herhangi bir satırda boş gelme olasılığı 1 bölü 3. Peki hangi satırlardan bahsediyoruz? Onu bilmiyoruz. İşte 2 satır dolu, bir satır boş ya, bunları kendi arasında nasıl sıralayacağız? 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel şeklinde. Böylece bunlar da sadeleşince 3, bunlar gitti. Bu şekilde 1 oldu. 4 bölü 9 oldu D şıkkı. Bu faktöriyelli olacak şekilde sıralamayı yapmazsanız, yani 2 dolu 1 boşu sıralamazsanız tek tek şunu yapmanız lazım. Birinci sıra dolu olsun, ikinci sıra dolu olsun, üçüncü sıra boş olsun. Birinci sıra dolu olsun, ikinci sıra boş olsun, üçüncü sıra dolu olsun. Ama bu şekilde yapmanıza hiç gerek yok. Permütasyon kısmını unutmayın. Permütasyon yapınca böylece tek tek saymanıza da gerek kalmayacak.